Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dünyanın Merkezine Yolculuk adlı kitabı inceleyeceğiz. Jules Verne'nin yazmış olduğu bir kitap, Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabı. Ama kitabın özetine geçmeden önce herkesin Ramazan bayramı kutlu olsun, mübarek olsun. Bugün ayın 13'ü, 5. ayın 13'ü. Ramazan bayramının ilk günü. Dün bu saatlerde oruçtuk. <laughs> Saat daha şu anda 9.44. Yani saat 6'da kalktığım için şu an saat bana aynı 2-3 gibi geliyor. Video girdim hemen. Bitsin diye video. Şimdi dediğim gibi Dünyanın Merkezine Yolculuk adlı kitabın özetini yapacağız ama kitap neden burada durmuyor derseniz, bu kitap burada durunca düşüyor. Arasını açıp koysak düşer mi? Tamam. Aynen. Arasını açıp koyduğumuzda düşmüyor. Şimdi kitabın özetine bir bakalım ama yine bakmayalım kitabın özetine. Yeni serimiz olan kodlama serüveni, robotik kodlama serisi ne ilgi geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. İlgi gelirse devam edeceğim. Gerçekten güzel bir seri. Yani ben anlatırken de hoşuma giden bir seri. Şu an o yaptığım park sensörlü LCD'li de bitirmedim. Jumper kablolarım bitmişti. Jumper kablo sipariş verdim. Onlar da daha gelmedi. Yani gelse jumper kablolarım azaldı. Çok kötü kullanmıştım. Yani hor kullandım jumper kabloları. O yüzden de sanki arkamda bir göz varmış gibi <laughs> hissettim bir anda. O yüzden de bitti. Yani yaptığım proje hala öyle duruyor. Kodunu da daha yazmadım. Yani alayım bir günde bitireceğim bunu. Zaten 9-10 tane kablo lazım. Dişi erkek ya da erkek erkek lazım. Bu erkek erkek dişi erkeği de açıklayacağız bir videoda size. Şimdi gelelim kitabın özetine, en sonunda 2,5 dakikadır konuşuyorum. Şimdi bir gün profesör, tabii Profesör Lidenbrock kahramanımız Axel'in amcasıyla birlikte. Hatta öncelikle şöyle yapalım. Kitabın bir özetini yapalım. Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabın asıl kahramanı aslında Axel, amcasıyla yaşayan bir genç. Amcası Profesör Lidenbrock, Hamburg'un eski bir mahallesinde yaşamını sürdürmekte. Üniversitede hocalık yapan profesör aynı zamanda meraklı, pes etmeyen araştırmacı bir bilim adamıdır. Hayatı kitaplarla doludur. Ayrıca amcasının bir vaftiz kızı vardır. Amcası bu kız çocuğunun evlat edinerek çok iyi bir aile oluşturmuştur.
Aynı zamanda evde işlerini gören Marta adında bir yardımcıları vardır. Axel amcasının vaftiz kızı olan Gertrude'a aşıktır. Gertrude da onu çok sevmektedir. Ancak amcaların korkusunda aşkı bir türlü yaşayamazlar. Axel artık amcasına Gertrude'a aşık olduğunu söyleyecek ve evlenme kararı aldıklarını bildirecektir. Bu kitabın birkaç satırlık özetiydi. Şimdi kitabın tamamına geçelim. Bir gün profesör eline runik alfabelerinden yazılmış bir kitap alıyor. Kitap okurken her satırın kendisine bir şifre gibi geldiğini söylüyor Axel'e. Meraklı gözlerle araştırıyor. Okudukça anlam buluyor ve sonunda kitabın içinden bir parşömen düşüyor. Parşömeni Axel'e veriyor. Al bunu çöz diyor. Bu İzlandalı bir bilim adamı Arne Saknussem'un ait bir şifre ve bu kişi dünya merkezine inen tek insandır. Peki burada ne yazıyor? Burada yazıyor ki diyeceğim ama burayı size anlatmayacağım. Orayı okuduğunda anlarsınız. Gerçekten kitabın tamamı zaten bu şifrede yazanlardan çıkıyor. Diğerleri işte biraz heyecan katma amaçlı. Kitabın tamamı aslında bu 2-3 cümleden çıkıyor diyebilirim. Bu şifre üzerine profesör durur mu yanına aletler, pusula ve balta alarak yola çıkmaya karar verir tabii ki. Profesör dediğin durmaz. Bilim adamları eline böyle bir bilgi geçtiğinde durmaz. Zaten durmaması lazım. Neden? Profesör Lidenbrock gerçekten büyük bir bilim adamı. İngiltere'de tanınıyor, Almanya'da tanınıyor, Amerika'da tanınıyor. Yani çok fazla tanındığı için de fazla bilim dünyasında düşmanları da var. Yani düşmanlık derken hani olur ya kıskançlık, o yapmasın ben yapayım, böyle şeyler de var. Profesör Lidenbrock da bu bilgiyi ilk edinmek için o da hemen çıkmak istiyor. Axel Gertrude'den ayrılacağı için çok üzgündür ama amcasına da karşı gelemez. Bu arada Gertrude diyorum, kitapta Amy olarak geçiyor. Ama bu Jules Verne'nin yani Google'a yazarsanız Jules Verne Dünyanın Merkezine Yolculuk diye Gerçekten çok fazla kitap ortaya çıktı. Şu an açtım yanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, bu değil, 18, bu da değil, 19, 20, 22, 23, bayağı ilerliyor ve hepsi de Jules Verne'nin yazmış olduğu kitap. Kitapların içinde anlattıkları aynı, sadece bazı isimler değişik. Mesela Axel yerine Alex der başka bir kitapta. Mesela işte Gertrude dedim ben Emi'ye. Burada Emi olarak geçiyor. Gerçekten farklı farklı isimler var. Bu kitapta çok fazla var çünkü. Daha demin saydım yani 30'un üzerinde kitap var. Neyse biz yine kitaba dönelim. Axel Gertrude'den ayrılacağı için çok üzgündür ama amcasına da karşı gelemez. Bu arada şunu da söyleyeyim, video 7,5 dakika oldu. Biraz hızlı anlatacağım. Nefesimi kesmeden bunu da şimdi belirteyim. Dönünce Gertrude ile evlenecektir. Tüm hazırlıkları yapıldıktan sonra Axel ve Profesör İzlanda'ya doğru gemiyle uzun bir yola çıkar. Bütün maceralar bundan sonra başlar. İzlanda'ya vardıklarında para karşılığında yanlarına yerli biri olan Hans'ı alarak dünyanın merkezine ulaşmak üzere maceraya başlarlar. Bu yolla başlarına ettiklerinden daha uzun süre kalırlar. Tahmin ettiklerinden daha uzun süre kalıyorlar. Mataralarındaki su bitince ölmek üzereyken yerin dibinden gelen kaynar su şelalesi bulurlar. Ve ölmekten ucuz bir farkla kurtulurlar. Kimi zaman akıntıyla, kimi zaman yürüyerek yoluna devam ederler. Bir gün mağarada Axel dalıp yolunu kaybeder. Dalıp yolunu kaybeder dediğimizde işte taşları inceliyorlar. Taşların minerallerini falan inceleme yapıyorlar. Taş örnekleri, bu taşlar dünyamızda var mı yok mu diye. O da incelerken bir ikili kavşakta amcasıyla birlikte ayrılıyorlar. 3 gün sonunda onu yaralı halde buluyorlar. Mağaranın sonuna vardıklarında deniz seviyelerindedir artık bu ekip. Denizi aşıp kıyıya geçmeleri gerekir. Hans bir sal yapar. Battaniye de yelkenle yaparak yola çıkarlar. Bu arada yerin dibinde bir deniz buluyorlar. Aynı Akdeniz büyüklüğünde bir deniz buluyorlar. Oraya da okuyunca anlayacaksınız. Gerçekten çok garip. Rüzgarlar, fırtınalar, balinalar, köpek balıkları, büyük yılanlar, büyük timsahlar Lav dolu bir macera yaşadıktan sonra bir adaya varırlar. Orada yine birçok olay olur. Tekrar sala devam ederler. Hatta o ilk buldukları adaya Gertrude yani Amy adı. İkinci buldukları adaya da Axel adı veriyorlar. Burada bir şakalaşma falan da oluyor. Lidenbrock ve Axel arasında. Sala devam ederler. Kıyıya vardıklarında geldikleri yere yine denize açılmadan önce buldukları kıyının aynısı olduğunu görürler. Yani ilk başta sal yapıp gittikleri yerle şimdiki geldikleri yer aynı yer. Dönüp dolaşıp aynı yere gelmişlerdir. İki gün orada kalıp düşünürler ve bu arada profesör bir şifre bulur. Kayalıklardan oluşan bir yol vardır. Orada dünyanın merkezine ineceğini düşünür. Kayalığın içine dinamitle patlatırlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Yani şey diyebilirsiniz kitap okuyunca. Benim yaptığım özete şimdiye kadar. Nereden bulduğu oranın şey olduğunu dünya merkezine indiğini biraz saçma diyebilirsiniz. Orada A ve S var. O da dünya merkezinden ilk adamın baş harflerinin kısaltması. O isimde bildiğiniz gibi Arne Saknussemm diyelim. Ve dinamitle kayaları patlatırlar ve kayanın içinden tonlarca su fışkırarak bir şelale oluşturur. Axel, Hans ve Profesör Lidenbrock bu akıntıya kapılır ve saatlerce suyla beraber giderler. Birden bir tünelin içinde bulurlar kendilerini ve buradaki su gittikçe ısınıyordur. Bir süre sonra kaynamaya başlar. Su kaynadıkça lavlar püskürür ve bir yanardağın içine düştüklerini anlarlar. Ölümleri çok yakındır. Eğer lavlar onları bir an önce dışarı püskürtmezse yanarak öleceklerdir. Yani gerçekten en kötü ölümlerden biri yanarak ölmek, diğeri de boğularak ölmek. Gerçekten acı çekerek oluyor bunlar. Tabii yaşamadım ama. Bir süre sonra lavlar püskürür ve üçü birden kendilerini dünyada bulur. Dünya merkezine inememişlerdir ama bu yolla denedikleri birçok yöntem gelecek nesle ve teknolojisine yol gösterecektir. Bir şekilde toparlandıktan sonra evlerine dönerler. Axel, Amy'yi bir daha göremeyeceği için çok korkmuştur ama şu an onun kollarında olması Axel'in dünyanın tam merkezindedir. Diyelim kitabın özeti bitti. 11 dakika gerçekten uzunca bir süre oldu. Aslında biraz kısaydı. Yani ince bilgileri vermedim. Mesela hangi dağda olduklarını.
Hangi dağda olduklarını bilgisini vermedim. Burada bu sayfalarda var zaten hangi dağda oldukları. Zaten kitaba güzel bir kitap diyebilirim. Gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Kaç sayfa olduğunu okuyacağım şimdi. 133 sayfadan oluşan bir kitap. Kitap gerçekten çok güzel. Kitap gerçekten çok güzel, okumanızı tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Yeniden hepinizin bayramı mübarek olsun. Bay bay.